Şöyle ki Türkiye'de endüstriyel metal gibi böyle zaten metalin genel olarak heavy metal pek ne maalesef maalesef yok.
Yok. Yok. <laughs> Türkiye'de metal yok. <laughs> Yok.
Keşke daha iyi olsa. Ben de bir metal sever olarak, bir metalhead olarak yani çok isterim ki daha çok dinlensin, daha hani Krank projesi daha da büyüsün, daha da büyük gruplar olsun falan ama yani şu an gördüğüm kadarıyla e, Dorak gibi bazı mekanlarda çıkabiliyorlar veya işte Dorak'ın gördüğüm kadarıyla heavy metal üzerine kendi yani sadece onun üzerine oluşturduğu bir bar var. Oralarda çalabiliyorlar. Galiba sen de oradaydın geçen hafta. Değil mi?
Ben çoğu bayağı bir gün oradayım <laughs> açıkçası.
Değil mi?
Şimdi şöyle de söyleyeyim. Yani insanlar beni oyun sektöründe, oyun sektöründe herkesi tanır olarak biliyor ama aslında metal sektörü, yani rock müzik sektörü ya da rock metal sektöründe daha öyle. Yani elimiz kolumuz uzun demeyeyim ama her dükkana girmişliğimiz var açıkçası.
Hı hı.
Bir de şimdi kaç sene oldu, ben otuz yedi yaşındayım artık. on yedi senedir de sahneye çıkıyorum profesyonel olarak, aktif olarak. on yedi senedir girdiğimiz insanlar değişmedi. Hep aynı insanlar. Hala bir mekana girdiğinde aynı insanlar oluyor. Sıkıntı şu. Sıkıntı aslında mevcut mekanlar değil. Sıkıntı ekonomi de değil. Şimdi ekonomi büyük, ekonomi başka bir sıkıntının büyük parçası. Asıl sıkıntı ne biliyor musunuz? Ee, genç jenerasyonda rock metal sevdalısı sayısı az Türkiye'de. Yeni jenerasyonun dinlediği, tükettiği müzik rap müzik. Bunu da hiç şey yapamam, eleştiremem.
Küçük bir düzeltme yapabilir miyim? Bence rap müzik artık pop müzik.
T-rap. Şimdi şöyle, ben pop demiyorum çünkü ben pop müzik çok seven bir insanım. Rap müzik de çok seven bir insanım bu arada. Pop dediğim an benim aklıma mesela çok kaliteli şeyler geliyor. O yüzden ben bizim günümüzdeki Türkçe pop'a da çok pop müzik demiyorum açıkçası.
Hı hı. Ha, senin öyle bir ayrımın var.
Evet, pop müzik güzel bir şey çünkü. Yani benim aklımda pop müzik deyince hani mesela popçular dışarı vardır ya Pentagram'ın söylemi.
Hı hı.
Ben popçu deyince o popçuyu anlamıyorum. Benim pop deyince aklıma çok iyi müzisyenler geliyor. Mesela Nez bunlardan bir tanesi Türkiye'de çok büyük müzisyendir. Çoğu insan açıkçası kalçalarını sallamasıyla hatırlar ama danslarıyla hatırlar.
Evet, Nez benim küçüklüğümde vardı hatırlıyorum. O şeyi de hatırlıyorum yani yorumları falan şu an.
Bir Nez'in Spotify'daki diskografisine bakmanı tavsiye ederim mesela neler yapmış diye.
Hı hı.
Eğitiminden, bakış açısından, kafa yapısından, müzik deneyimine çok yetenekli bir popçu. Ama baktığında öyle gelemiyorsun Türkiye'de bir yere. Neyse şey konusuna döneyim. Rock müzik, metal müzik nasıl gelişir? Bizim, sadece bizim de değil, bütün türlerin gelişmesi için yeni kitleye ihtiyacı var. Ben artık aynı insanlara böyle kollarını birleştirip de dinle, yani böyle bir izleyici istemiyorsun. Rock müzik, metal müzik diğer bütün müzik türleriyle kıyasladığında en canlı performansların kıymetli olduğu, sahnenin içerisinde e, işte mosh pitler çıkan, insanların birbirlerine tekme yumruk savururken kavga etmediği, yani değil mi? Kafa beraber omuz omuza girip kafa sallanılan, çok aslında böyle genç işi bir iş, yaşlı işi değil.
Ama bir metal konserine bakıyorsun. İşte genç insan sayısı az. Bunu şeyde kırdım. En son Murder konserinde de zaten bir hikaye paylaştım. Murder konserinde o kadar genç vardı ki içim umut doldu bir yani. Şey dedim. Belki de biz görmüyoruz dedim. Belki de bu insanların parası olmadığı için dışarı çıkamıyorlar.
Hı hı.
Belki yeteri kadar platform yok bunları konuşabilecekleri. Çünkü ben şeyi hatırlıyorum. İşte müzik siteleri vardı, garaj vardı, hala da var bazı sitelerde. İlk internetin Türkiye'ye geldiği dönemde internette müzisyenlerin bağlanabileceği çok fazla şey vardı. Platform vardı. Müzisyenlere özel çok fazla platform. Müziğe de özel. MySpace vardı hatırlarsan.
Evet.
Yani neler vardı ama şimdi bakıyorsun bunların hepsi tek ele geçmiş durumda. Yani her şey Instagram'da.
Evet.
Her şey Facebook'ta. Yani ha, o ülkede hangi platform, sosyal medya platformu popülerse her şey TikTok'ta. Her şey bir yerde. Şimdi böyle olunca şimdi bizim metal ya da rock müzik sevda, şey, e, müzisyenleri böyle adamlar değil, o jenerasyon değil. Adam içerik üretemiyor ki Instagram'a. Instagram'ın öneminin farkında değil. E böyle olunca da gelişmiyor. Çünkü sen o yeni kitleye ancak bu yerlerden ulaşabilirsin. Ulaşılmayınca da maalesef e, ben çok geleceğinin Türkiye'de parlak olduğunu görmüyorum. Ama umarım yanılırım. Umarım bugün bir gün bir videoyu izleyip de şey dalga geçen insanlar. Ben yanılmaya razıyım. Keşke e, müziğimiz, ülkenin müziği toplu olarak daha iyi yerlere gelse keşke.
O mesela e, metal müziğin veya rock müziğin işte genç işi bir şey olmasının bence en güzel örneği Iron Maiden ya. Adamlar iki bin on dokuzdan galiba bir live şeylerini izledim. Hepsi altmış yaş üstü ama hepsi şu an e, çoğu yirmilik delikanlıdan daha genç, daha böyle ateşli, daha enerjik.
Hareketliler değil mi? Enerji.
Evet.
Evet.
Yani bu müzik benim en çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi budur bu müziğin. Metal ve rock'ın. Gerçekten bence çok insanı genç tutan bir şey.
Ya öyle yani ben hep şey derim. Benim için iyi müzik mesela bana duvara tekme atma hissiyatı uyandıran müziktir. Bana öyle bir gaz veriyorsa, aa deyip duvara tekme atasım geliyorsa e demek ki beni doğru şey yapmış, harekete geçirmiş diyorum.
Evet.
Şimdi baktığında işte örnek veriyorum, işte Septic Flesh dinlerken pa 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 hani insan şey diye ah be şu koyunlarda ne huzur veriyor demez yani. Hani her müziğin kendine göre bir konsepti var. Rock metal müzik, özellikle metal müzik daha agresif, daha enerjik böyle. Yani aksiyon sahnelerinin müziği, romantik sahnelerin müziği tabii ki slow şarkıları da var ama genel olarak baktığında tür bu. Tür enerjik. Tür kan istiyor, can istiyor ya. Öyle ölü insan istemiyor yani. Death metal de ölü insan istemiyor demek garip oldu.
Daha geçen onu <laughs> Daha geçen onu konuşuyorduk. Motorhead dinliyorduk burada mutfakta işte yemeklerle falan uğraşırken arkadaşlarla ve hepimiz aynı anda şeyi düşündük yani. Şu an herhalde bir soygundan kaçıyoruz falan. Yani öyle bir aksiyon sahnesindeyiz.
<laughs>
Evet, gerçekten yani çok enerji veriyor. Benim özellikle şu pandemide ben çok fazla sardım metal müziğe. Şu an gittikçe de dinlediğim türler sertleşiyor. Ben de death metal'e falan yeni girmeye başladım.
Hı hı.
Ee, ve çok daha güzel geliyor bana ee, hayat. Kesinlikle daha mutluyum.
Süper. Şey tarafında